Kader'in kılına bile zarar vermeyecekler. Ben annesi olarak onunla ilgileneceğim.
Ben de sanıyorum ki anneliğini hatırladın. Çocuk niye dönmek istesin o eve?
Kendi evine dönerken kontrol
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güller ve Günahlar yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, ilerleyen bölümlerde Serhat Berrak'a karşı daha çok nefret dolu bakacak ve hani ilerleyen bölümlerde Berrak'ın da hani Kader'in bebeği babası ortaya çıkacak diye düşünüyorum 7. veya 8. bölümde. Ve büyük ihtimalle dediğim gibi Serhat'ın abisi diğer bölümlerde de demiştim. Serhat ve Zeynep ilerleyen bölümleri daha çok yakınlayacak. Zaten fragmanda bunu gördük. Berrak ise bu kıskançlığı çok kıskanacak Serhat'ı ve hani Zeynep'i birkaç kere öldürmeye bile kalkabilecek. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, video like etmeyi unutmayın.